Rakamlarla yirmi sekiz Şubat e, diyelim. Bunu e, özellikle vermek istiyorum. Ben e, üç yüz seksen bir milyar dolar e, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin Türkiye'ye toplam maliyetidir. üç yüz seksen bir milyar dolar. E, yirmi sekiz Şubat sürecinde bankalardan hortumlanan tüm para, ana para, e, hortumlanan para toplamı kırk altı milyar dolar. bin altı yüz otuz beş ihraç, yani darbe sürecinde irtica suçlarıyla T S K'dan atılan otuz üç bin iki yüz yetmiş iki, yani bu sadece T S K, biraz sonra istatistikleri de vereceğiz. E, otuz üç bin iki yüz yetmiş iki soruşturma doksan yedi iki bin bir yılları arasında kılık kıyafet nedeniyle başörtüsüdür işte e, vesaire. E, bu soruşturmaya uğrayan öğretmen sayısı sadece otuz üç bin iki yüz yetmiş iki. iki yüz seksen bir kovuşturma irtica gerekçesiyle e, kovuşturmaya uğrayan vali ve kaymakam sayısı iki yüz seksen bir. yirmi yedi vakıf kapatılıyor irticai faaliyetten dolayı. altı milyon fişleme darbe sürecinde Türkiye genelinde toplanan fişlenen insan sayısı altı milyon. dört yüz yirmi sekiz milyar dolar başta e, Doğan Medya o, o zamanın e, kartel medyasına darbe sürecinde e, dört yüz yirmi sekiz milyon dolar da para aktarılmış oluyor.